Bugün geldiler açmaya. Açıyorlar ama mecbur kaldıkça, hasta falan oldukça gördüğünüz gibi kendi imkanlarımızla açıyoruz. Çünkü gerçekten hani greder girecek gibi de değil. Bilmiyorum. Bu sene gerçekten kış. Yani Mart'ta yaşadık. Kaç yıldır ben altı yıldır burada duruyorum. İlk defa bu sene gördüm. Böyle bir kış.
Haydi haydi haydi. Haydi.
Öyle atın. Bir, iki.
Çok yoğun. Baksana araçlar falan karın altında. Yani Bir felaket.
üç metre.
Evler karın altında, yollar ulaşım yok. Yani çok fena.
Uzun yıllardır hatırlamıyorum böyle bir kış oldu. Ama bu sene inşallah iki buçuk metreye yakın bir kar yağdı. Şu anda bizim hayat şartlarımızı elbette ki zorluyor. İlçemiz sahilden bin üç yüz rakımlı bir ilçe, Gürgentepe ilçemiz. Dolayısıyla biz burada bu şartlarda vatandaşlarımızla beraber hayatımızı idame ettiriyoruz. Şu anda elbette ki mevsim dolayısıyla kış şartlarıyla mücadele etmeye devam ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza buradan teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımızın araçları, özel vatandaşlarımızdan, esnafımızdan kiraladığımız araçlar ve kendi araçlarımızla beraber burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. yirmi üç mahallemiz var. Bu yirmi üç mahallemize yetişmeye çalışıyoruz. Elbette ki çeşitli şartlarda yaşayan vatandaşlarımız var. Hasta olanlarımız var, işine gidecek olanlar var, esnaflarımız var, engelli vatandaşlarımız var, öğrencilerimiz var. Şu anda okullar elbette ki hava şartlarından dolayı tatil. Dolayısıyla yüz on iki acil servis mecburen onlara yol açıyoruz, hizmet veriyoruz. Evde bakım alan vatandaşlarımız var. Onlara elbette ki buradan hizmet yetiştirmeye çalışıyoruz. Onların yollarını açıyoruz. Hastaneye gitmesi gereken, aniden beklemediğimiz e, elbette ki hadiseler olmakta. Vatandaşlarımızın diğer kendi ihtiyaçları ve hayvanlarının ihtiyacı var. E, buna da biz beraber katkıda ve yardımda bulunmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu kış şartlarında mücadelemiz devam ediyor. Her şartta vatandaşlarımızın yanında olmaya devam ediyoruz. Bu şartlarda vatandaşlarımızın işlerini kolaylaştırmaya devam ediyoruz. Yollarımızın elbette ki yüzde altmış yetmişine yakınını açtık. İnşallah bir, bir buçuk gün içerisinde açılmadık yol bırakmayacağız. Ancak bu arada yağış da gördüğünüz gibi devam ediyor. Cumartesi gününe kadar devam edeceği tahmin ediliyor. Dolayısıyla bu hava şartlarından sonra biz vatandaşlarımızın işlerini daha da yollarını, ulaşımlarını daha da rahatlatmaya çalışacağız. Elimizden gelen gayreti birlikte sürdürüyoruz.
Kar yağdı böyle oldu. Lütfullah diyorum, şu anda hangi mahallenin başında?